Merhaba sevgili enerji yoldaşlarım. Nasılsınız? Hepinizin iyi olmasına niyet ederek video akışıma başlamak istiyorum. Bu video akışımız diğer videolardan biraz farklı olmuş olacak. Bugün rüyalardan bahsedeceğiz ve bir danışanımın rüyasını enerjisel olarak yorumlamış olacağız. Yani ne anlatmak istiyor? Bu bir mesajcı rüya mı? Rüyanın içerisinde bize verilen mesajlar neler? Bunlardan bahsetmiş olacağız. Ama onun öncesinde rüyalar nedir? Kaç çeşit rüya vardır? Çok kısaca bunlardan bahsedelim istiyorum. Rüyalar, bilimsel verilerle tam olarak açıklanamayan, aslında bazen gerçeğe çok yakın, bazen de gerçekten çok fazlasıyla uzak olan oluşumlar. Dünyanın her yerinde tüm insanların aslında ortak olarak görmüş olduğu oluşumlar bunlar. Üstelik yapılan bilimsel araştırmalara göre hayvanların da rüya görmüş olduğu söylenmekte. Sabah, akşam, gündüz, gece, zamanı hiç fark etmez. Uyku esnasında bizlere eşlik eden, üstelik sadece uyku esnasında da değil, uykuyla uyanıklık arasında bizlere eşlik eden çok gizemli olaylar. Özellikle uykuyla uyanıklık arasında görmüş olduğumuz rüyaların gerçek mi yoksa acaba hayal mi rüya mı deyip böyle arasında kaldığımız, uyandıktan sonra merak edip rüyalarımızın yorumlarını araştırmış olduğumuz çok gizemli olayları barındırıyor rüyalar. Üstelik tarih boyunca rüyaların yorumu hep merak edilmiş ve rüyaların yorumu hep bir şekilde yapılmış. Hatta öyle ki eskiden ilk çağlarda rüyada yaşananlar uyanıkken yaşananlarla beraber net olarak eşdeğer tutulup sanki gerçek olarak sayılırdı. Yani Mısırlılardan Babillilere, Babillilerden Asurlulara kadar uzanan köklü bir konu aslında rüyalar. O dönemde de rüyalarla ilgili araştırmalar yapılmış, aynı zamanda rüya yorumlamaları yapılmış ve yaşanan rüyalar kültürlere göre aslında gerçekte sayılmıştı dönem dönem. Rüya yorumu yapanların arasında İslam alimlerinden kahinlere, kahinlerden büyücülere ve medyumlara kadar uzanan bir geniş yelpaze var. Fakat en kıymetli yorumlar Resulullah'a ait rüya yorumlarıydı. Resulullah yapmış olduğu rüya yorumlarıyla ümmetinin yoluna ışık tutardı. Öyle ki Resulullah'a ilk vahiy uykuda rüya-i sadıka şeklinde gelmiştir ve altı ay boyunca bütün vahiyler uykuda vuku bulmuştur. Bu sebepten dolayı aslında İslam dünyasında rüyaların önemi çok fazlasıyla anlatılmaktadır. Aynı zamanda Kur'an'da belirli sureler ve ayetlerle rüyaların aslında ne kadar gizemli, sırlı ve önemli olduğuna vurgu yapılmıştır. İslamiyet'e göre üç çeşit rüya vardır. Rahmani rüya, şeytani rüya ve nefsani rüya. Rahmani rüya bunların içerisinde en kıymetli olan rüya çeşitlerindendir. Bu rüyalar Allah tarafından doğrudan doğruya melekler vasıtasıyla gönderilmiş olan hak telkinlerdir. Yani bize yol gösterir, yolumuzu aydınlatır, önümüze ışık tutar. Biz bunlara aslında spiritüel alanda baktığımız zaman mesajcı rüyalarda diyoruz. Bu yüzden çok kıymetli. Resulullah'ın vahiy almasıyla alakalı görmüş olduğu rüyalarda rahmani rüyalardı.
Rahmani rüyalarınızın pozitifsel enerjisini bozmak istemiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı kurallar var. Bunlar nelerdir? Rahmani rüya gördüğünüzü düşünüyorsanız rüyanızı öyle hemen herkese anlatmayın. Rüyanızı ilim sahibi olan ve bu ilmi gerçekten iyiye kullanan kişiye anlatıp rüyanızın içerisindeki mesajı ondan öğrenebilirsiniz. Onun haricinde çevrenizde en yakınınızdan en uzağınıza hiç fark etmez kim olursa olsun niyetinden şüphe etmiş olduğunuz biri varsa, bu nazar değdirir ya da bu şu an benim dedikodu yaparak rüyamı ağızdan ağza dolaştırır dediğiniz kişi varsa bu rüyanızın gizemini ve sırrını bozacağından ve rüyanıza negatifsel enerji olarak geri dönüş yapacağından dolayı bu kişilerden rüyanızı uzak tutmalısınız. Bir de önemli kurallardan da bir tanesi, uyandınız, rahmani rüya gördüğünüzün farkındasınız, gerekli mesajı aldınız, böyle içiniz içinize sığmıyor, paylaşmak istiyorsunuz. Bu noktada yine kimseyle paylaşmamanızı tavsiye ediyorum. Yapacağınız en önemli şey aslında ilim irfan sahibi birisi de yoksa çevrenizde kendinize bir bardak su hazırlayıp niyetinizi edip besmelelerinizi çektikten sonra suyunuza rüyanızı anlatmanız ve o anda içinizden geçen tüm duaları okuyup mesajı aldığınızda Allah'a söylemeniz, aynı zamanda rüyanızın oluşum hızını fazlasıyla hızlı bir şekilde hayatınıza akmasına niyet edip suyunuzu içmeniz. Bu şekilde suyun saf ve temiz enerjisiyle rüyanızı anlatmış olacaksınız ve rüyanız hayatınıza sizin enerjinizle birleşip suyun enerjisiyle de su gibi akıp dahil olmuş olacak inşallah. Bu en büyük tavsiyemdir size. Mutlaka suyu anlatın. İyi rüyanızı suyunuzla anlatıp için. Şimdi kötü rüya demiş olduğumuz şeytani rüya ile ilgili kısma geçtiğimiz zaman orada da söyleyeceğim şeyler var. Orada da suyu anlatıyorsunuz ama orada bu sefer içmeyeceksiniz. Siz rahmani rüya gördüğünüzde anlatmış olduğunuz rüyanızı suyunuzla beraber kendi bünyenizde karıştırmış olacaksınız ve size hayatınıza tüm benliğinize dahil olmasına niyet etmiş olacaksınız. Şeytani rüya gördüğünüzde de neler yapmanız gerektiğini şimdi söyleyeceğim. Evet, gelelim şeytani rüyaya. Şeytani rüyalar şeytanın aldatmasından oluşan, vesvese aldığımız, korkular edindiğimiz, korkularımızla yüzleştiğimiz, içinde tüm kötülüğü anlatan ve negatifsel enerjiler barındıran ve bu negatifsel enerjileri derinlemesine tüm benliğimizde hissetmiş olduğumuz rüya çeşitlerine de şeytani rüyalar demiş oluyoruz. Şeytani rüyalar da öyle hemen hemen herkese anlatılmayacak rüyalardır. Çünkü dilden dile dolaşılırsa ve çok fazlasıyla tekrar edilirse bunu biz bilinçaltımıza kodlarız ve bu kodlamalar bize yanlış kodlamalar olarak geri dönebilir. Bilinçaltımızda bazı tahribatlara sebep olabilir. Bu tahribatlar nedeniyle de şeytani rüyalarımız tekrar edebilir, boyut değiştirebilir ve bu fazlasıyla bizi korkuya salabilir. Bu sebepten dolayı bu tarz rüyalar gördüğünüz zaman yine uyandığınızda çevrenizde ilim irfan sahibi birisi varsa yine iyi niyetli olarak işini iyi yapan, iyiye kullanan bu kişiye anlatıp neler yapmanız gerektiğiyle ilgili aslında bir yol izleyebilirsiniz. Yoksa da yakın ya da uzak çevre, tekrar söylüyorum, hiç fark etmez. Dillenebileceğini düşündüğünüz ve kötü niyetle size kötü yorumlar yaparak negatifsel enerjilerinizi çok fazlasıyla çoğaltabileceğini düşündüğünüz kişilerden bu rüya çeşitlerinizi de sakınıyorsunuz.
Yine ne yapıyorsunuz? Suya anlatıyorsunuz. Ama bu sefer kendinize su hazırlayarak değil. Hemen gidiyorsunuz tek başınıza çeşmeyi akıyor, açıyorsunuz. Akan suyun altında besmelenizi çekiyorsunuz. Rüyanızı anlatıyorsunuz. Aklınıza gelen tüm o andaki duaları, içinizden geçen duaları okuyorsunuz ve Allah'tan hayırlısını dileyerek tüm negatifsel enerjileri suya teslim etmiş oluyorsunuz. Su gibi aksın gitsin, benden uzak olsun diye. Bu şekilde yapmanız gerekiyor şeytani rüyaları gördüğünüz zaman. İslam'a göre son rüya çeşidimiz de nefsani rüya. Gelelim şimdi nefsani rüyaya. Nedir bu nefsani rüya? Nefsani rüya, nefsin hayal kurmuş olduğu, arzulamış olduğu şeyleri aslında bilinçaltından bilinç yüzeyine çıkmasına deniyor. Bu bizim psikolojimizle de alakalı olabiliyor. Bazen fizyolojik durumumuzla, bazen hastalıklarımızla, kaygılarımızla, hatta kaygı bozukluklarımızla alakalı olabiliyor. Bazen çok saçma rüyalar oluyor. Ben nasıl bu rüyayı gördüm ya da niye bu rüyayı gördüm deyip sorgulayabiliyoruz. Bazen de gerçekten çok akıllı, mantıklı ama bir türlü anlam veremediğimiz şekilde ben bu rüyayı ya da bu kişiyi neden gördüm diye tekrar bize sordurtabilecek rüyalar olmuş oluyor bu rüyalar. Bu sebepten dolayı biz bunlara aslında spiritüel alanda bilinçaltı rüyaları diyoruz. Bilinçaltımızda yine yanlış kodlamalardan oluşan rüyaların açığa çıkmasından da kaynaklanabiliyor bu. Bunlar yine çok fazlasıyla nefsimizde yatan, nefsimizde barınan rüyaların ortaya çıkması olduğu için aslında nefsani rüya olarak adlandırılmışlar. Tabii bu nefsani rüyaların içerisinde yine karmik borçlardan dolayı görmüş olduğumuz rüyalar da olabiliyor. Bazı karmalarımızdan dolayı gördüğümüz, geçmiş yaşamımızdaki deneyimlerimizden dolayı, bilinçaltımızdaki kodlamalardan dolayı görmüş olduğumuz rüyalar oluyor. Blokajlarımızla alakalı sıkıntılardan dolayı yine bize yansıyan rüyalar oluyor ve telepatik bağ demiş olduğumuz ya da bağ kurmayla alakalı, aramızdaki o bağın kişiyle ya da olaylarla kopmamasıyla alakalı bilinçaltımızda ve ruhumuzda sıkışan konuların gündemiyle ilgili yine su yüzeyine çıkan aslında rüyalar olabiliyor bu nefsani rüyalar. Nefsani rüyalarınızı suya anlatmak zorunda değilsiniz. Başkalarına anlatma konusunda da evet, başkalarına anlatıp aslında kendinizi rahatlatabilirsiniz. Fakat çok fazlasıyla dillendirmemekte yine fayda var. Nefsani rüyalar psikolojik ve fizyolojik olarak bizim aslında hem bilinçaltımızda hem de ruhumuzda sıkışmış olan duyguların ve hislerin, düşüncelerin açığa çıkarak bilinç yüzeyimizde bize rahatsızlık vermesiyle ya da bazı mesajlar vermesinden kaynaklanmış olan rüyalar olduğu için bunları içimizde tutmak bize fayda sağlamayacaktır. Başkalarıyla paylaşmak oradaki duygunun, oradaki düşüncenin aslında açığa çıkması ve bizim psikolojik olarak rahatlamamız anlamına gelmiş olacaktır. Lakin tekrar söylüyorum, çok fazlasıyla dillendirmemekte fayda var. Çünkü çok dillendirdiğiniz bir şey yine bilinçaltınızda kodlanabilir. Hatta bu yanlış kodlamayla size dönüş yapabilir. Ruhunuzda da bazı kodlamalarla size duygusal olarak ve düşüncesel olarak da sıkışıklığa sebep olduğu için yine bu tarz aynı şekilde rüya dönüşü olarak alabilirsiniz bunun dönüşünü Veya bu konuyla alakalı görmüş olduğunuz rüyanın konusuyla ilgili farklı boyutlarda yine nefsani rüya görmenize sebep olacaktır. Bu da sizi rahatsız edebilir. O yüzden yine çok fazlasıyla dillendirmemekte fayda var. Bunlar tekrar söylüyorum, daha çok aslında ruhsal ve bilinçaltı ile alakalı rüyalar olduğu için anlatmak size iyi gelecektir. Ama anlatırken de kontrollü olmanızda yine fayda var diyorum. Peki karmik borçlarımız, karmalarımız, blokajlarımız, bağ kesmelerimiz, bağ oluşturmalarımız ve telepatik bağ kurmalarımızla alakalı konularla ilgili sadece nefsani rüya çeşidinde mi rüya olarak bize bunlar yansıyor diye soracak olursanız hayır. İslam'a göre yine rahmani rüyada, şeytani rüyada ve nefsani rüya karışımları arasında tüm bu söylemiş olduğum oluşumlarla ilgili rüyalar görebilir, mesajlar alabiliriz. Bu sebepten dolayı aslında rüyaların gizemini çok dikkatli bir şekilde incelemeliyiz ve farkında olmalıyız. Sevgili enerji yoldaşlarım, rüyalar hakkında aslında saatlerce konuşabilirim. Ben bugün özetleyerek en kısa haliyle size anlatmaya çalıştım ve özellikle bugün İslam'a göre rüya çeşitlerinden ve bu rüya çeşitlerinin enerjisi özellikle spiritüel enerjiyle birleştiği zaman hayatımıza nasıl yansıyor ve yorumu nasıl dökülüyor, bunlarla ilgili bilgi verebilmek niyetiyle size çok kısaca özet geçmiş oldum. Çünkü ben İslam'a göre yorumunu yapmış oluyorum ve İslam dünyasındaki enerjiyle spiritüel enerji aslında birbirine birleştirerek buradaki sembollerin, sayıların, resimlerin, enerjilerin, görmüş olduğumuz renklerin bize aslında vermiş olduğu tema ne, konu ne, mesaj ne, bununla ilgili yorum yapabilmek için daha net bir şekilde anlayabilmeniz adına çok kısaca sizlere bu konu hakkında yorum yapmış oldum, bilgi vermiş oldum. Lucid rüyalarımız var. Lucid rüyalarda birçok kişinin görmüş olduğu rüyalar. Bununla da ilgili eğer bu bölümü severseniz başka videolarımızda, başka sohbetimizde de yine konuşmuş oluruz. Çok kısaca söylemiş olayım. Lucid rüyalarda illaki hepimizin bir şekilde hayatında bir kez bile olsun deneyimleyebileceği rüya çeşitlerinden kişinin rüyasında görmüş olduğu şeyi fark etmesi. Hani demiştik ya, uykuyla uyanıklık arasında görmüş olduğumuz şey hayal mi rüya mı anlayamıyoruz. Aslında bazen de rüya olduğunu biliyoruz ama kalkamıyoruz ya da o anı bozamıyoruz. Hatta bazen kalkıp bozduğumuz bile oluyor. Bu kişiye ve durumlara göre, enerjiye göre şekillenebiliyor. İşte bunların özellikle parapsikolojik araştırma içerisindeki ismi lucid rüya olarak adlandırılmış oluyor. Bunlarla da ilgili detaylı konuşuyoruz. Tekrar söylüyorum, eğer bu bölümü severseniz zaten bir sonraki video akışımızda bu rüya konusuyla alakalı, rüya yorumlamasıyla ilgili yapmış olduğumuz sohbetimizde lucid rüya ile ilgili yorumlar yapıp bilgiler vermiş olurum. Şimdi gelelim danışanım Kübra Hanım'ın rüyasının enerjisiyle alakalı mesaja ve yoruma. Kübra Hanım kendi isteğiyle Gizem Hanım benim rüyamla ilgili yorum yapabilirsiniz. Bunu videonuzda kullanabilirsiniz. Bu konuyla ilgili söyleyeceklerinizde enerjisel olarak alacağım mesajları merak ediyorum. Ben de başkalarıyla da paylaşmak, onların yoluna da ışık tutmak istiyorum deyip onay vermiş oldu. Onun izniyle de şu an rüyasını okumuş olacağım ve aynı zamanda yorumlamış olacağım.
Gizem Hanım merhaba. Sizin ritüelinizi uyguladıktan sonra sevdiğimle ilgili kavuşma beklentim ve niyetimle onu rüyamda hırsız olarak gördüm. Üstelik bizim evden benim, annemin ve babamın kişisel özel eşyalarını çalıyordu. Yani telefon, cüzdan, kredi kartları gibi evdeki büyük eşyalara dokunmuyordu. Ben uyuduğum yerden gözümü açtığımda hırsızın sevdiğim kişi olduğunu gördüm ve bu şekilde uyandım. Her türlü yaptığım ritüellerden sonra onu değişik kılıklarda kötü olarak görüyorum. Bir keresinde de polis onu soruyordu bana. Evimize gelmişti. Polise onu neden soruyorsunuz diye sorduğumda suçu var, suçuyla ilgili gelip bizlere ifade vermesi gerekiyor diye yanıt vermişti. Hemen ritüellerin arkasından onu niçin bu kadar kötü kılıklarda görüyor olabilirim? Sizce bunlar bir mesajcı rüya mı? Desteğinize ihtiyacım var. Onu çok seviyorum. Aslında bana göre olmadığını da biliyorum ama yine de kavuşmak istiyorum diye Kübra Hanım mesajını iletmiş. Şimdi Kübra Hanım'ın ilettiği mesajı direkt olarak ne yazdıysa okudum. Ve şimdi Kübra Hanım aslında benim de vermiş olduğum bir cevap. Burada kendisine ben bu cevabı vermiştim ama sizlere de eğer bu tarz rüya görenler varsa aranızda yoluna ışık tutsun niyetiyle yorumumu buradan tekrar Kübra Hanım'a ve sizlere yapmış olacağım. Kübra Hanım, rüyanızın enerjisi bu kişinin size ve ailenize maddi ve manevi uygun birisi olmadığını aslında aktarmaya çalışıyor. Onu rüyanızda hırsız olarak görmeniz, aynı zamanda sizin ve ailenizin özellikle kişisel eşyalarını çaldığını görmüş olmanız sizi, annenizi, babanızı, ailenizdeki kişileri, her birinizi kişisel olarak üzeceğini, maddi ve manevi zarara uğratabilecek birisi olduğunu aktarmaya çalışıyor. Onu sürekli değişik kılıkta görüyorum demişsiniz. Bu da yine kişinin değişken bir yapıya sahip olduğunu, bu değişken yapıya sahip olmasıyla sizi şaşırtacağını ve üzebileceğini mesajını vermekte. Yine rüyanızda polis görmeniz, polisin size onu sorması ve polisle yapmış olduğunuz diyalog kısmı da kendinizi o kişiden korumanızla ilgili size enerjisel olarak bir mesaj vermiş oluyor. Burası çok önemli. Kübra Hanım, sevdiğiniz kişiyi rüyalarınızda sürekli olumsuz şekilde tekrar eder vaziyette görüyorsanız, özellikle yapmış olduğunuz ritüeller ve ibadetler sonrasında rüyalarınızdaki olumsuz akış hala devam ediyorsa sevdiğiniz kişiyle alakalı, evet, rüyalarınızda almanız gereken mesajlar var. Bu enerjileri ve bu mesajları lütfen sevgiyle kabul edin ve alın. Hayatınıza ona göre yansıtmış olun. Gereken mesajları almanızı, rüyalarınızın ve yorumumun aynı zamanda yolunuza ışık katması dileğiyle diyorum. Ve siz sevgili enerji yoldaşlarım, yorumunu merak ettiğiniz rüyalara sahipseniz sizler de bana rüyalarınızı isimli ya da isimsiz şekilde veya isminizi değiştirerek diyelim gizemli taşlarım et gmail nokta com mail adresimizden yazarak gönderebilirsiniz. Bir sonraki rüya yorumlarını sizin göndermiş olduğunuz mailler arasından seçeceğim. Bilginiz olsun. Kanalımıza abone olmayı, enerji ailemize katılmayı, aynı zamanda videoları beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız olduğunu biliyorsunuz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi sevgiyle Allah'a emanet ediyorum.